Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz pamuk gibi yumuşacık, kabarmalara doymayan balon ekmek tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip ekmeğin hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Öncelikle yoğurma kasesinin içerisine bir su bardağı ılık su ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü 250 milimlik. Suyun hemen ardından bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Daha sonra içerisine 3 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Eğer isterseniz zeytinyağı yerine ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Eklediğim malzemeleri şöyle biraz karıştırdıktan sonra aynı bardak ölçüsüyle 2 su bardağı un ekleyip spatula ile şöyle biraz hamuru toparlıyorum. Dediğim gibi ilk etapta 2 su bardağı un eklemiştim ve 3. bardak unu da azar azar ilave edip hamuru yoğuruyorum. Eğer ki ekmeğin hamurunu elde değil de hamur yoğurma makinesinde yoğuracaksanız öncelikle 2,5 su bardağı unu ekleyin ve daha sonra hamurun kıvamına göre 1-2 yemek kaşığı kadar daha un ilave edebilirsiniz. Evet, ben de bu arada hamuru şöyle pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğurdum. Hamurun kıvamının ele yapışmayan ama oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. 3 su bardağı undan yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar kaldı. Tabii ki de bu ölçü sizin kullandığınız unun markasına göre, kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Hamuru dinlendirmeden önce üzerine şöyle çok hafiften yağ sürüyorum ve üzerine bir poşet kapatıp mayalanması için 15 dakika dinlendiriyorum. Evet, yaklaşık 15 dakika dinlendirdiğim hamurun önce şöyle kasenin içerisinde biraz havasını aldıktan sonra unladığım masanın üzerine alıyorum. Masanın üzerine aldığım hamurun çok formunu bozmadan daha kolay bezelere bölünmesi için öncelikle küçük parçalara bölüyorum. Hazırladığımız hamurun kıvamı oldukça yumuşak olduğu için bezelere bölerken elinize yapışmalar olabilir. Çok hafiften un serperek bezelerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Bezeleri yaparken yuvarlak değil de videoda izlediğiniz gibi biraz daha uzun olacak şekilde beze yapıyorum. Hazırladığım hamurdan toplamda 7 eşit beze yaptım. Ben tavanın büyüklüğüne göre ayarladım bezelerimi. Sizler de bazlamalarınızı pişireceğiniz tavanızın büyüklüğüne göre bezelerinizi ayarlayabilirsiniz.
Hazırladığım bezeleri unladığım bir tabağın içerisine alıyorum ve bezeler beklerken üzerinin kabuklanmaması için mutlaka üzerini bir poşetle örtelim ve hiç bekleme yapmadan bazlamaları açmaya başlıyorum. Bazlamaları açmaya ilk yaptığım bezeden un ve oklava yardımı ile açıyorum. Ben açarken oklava kullandım. Sizler isterseniz aynı işlemi merdane ile de kolaylıkla yapabilirsiniz. Hamuru açarken videoda izlediğiniz gibi uzun olacak şekilde açıyorum ve bazlamalar pişerken şöyle güzel kabarması için kesinlikle çok fazla inceltmeyelim. Evet, sizin de gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde bir tane ekmeği açtım ve açtığım ekmeği bir kenara alıyorum ve üzerine temiz bir havlu örtüyorum ve daha sonra kalan bezeleri de aynı şekilde açıyorum. Hamuru yoğurduktan sonra sizin de gördüğünüz gibi sadece 15 dakika mayalandırmıştık ve hamuru açtıktan sonra mayalanma sürecinin devam etmesi için mutlaka açtığınız hamurun üzerini temiz bir havlu ile örtelim. Evet, bütün bazlamaları aynı şekilde açtım ve artık pişirme işlemine geçiyorum. Döküm tava güzel bir şekilde ısındıktan sonra açtığım ekmekleri üzerine seriyorum. Bazlamalar çok hafiften şöyle kabarcık oluştuktan sonra tersini çeviriyorum. Tersini çevirdikten sonra şöyle yaklaşık 1-2 saniye bekledikten sonra kabarcıklar oluşmaya başladıktan sonra tersini çeviriyorum ve artık sizin de gördüğünüz gibi ekmeklerimiz kabarmaya başladı. Bazlamaları döküm tavada pişirdiğim için yüksek ateşte pişiriyorum ve ısısına göre ara ara altını kısıp tekrar yükseltiyorum. Benim kullandığım tavanın genişliği 33 santimlik. Sizler de tavanızın büyüklüğüne göre bazlamalarınızı ayarlayabilirsiniz. Ben bugün bu ölçülerle bu büyüklükte 7 tane balon ekmek yaptım. Sizler de isterseniz malzemelerinizi artırıp daha fazla yapıp pişirip dondurucuya atabilirsiniz. Ve istediğiniz zaman çıkartın. İster kahvaltıda, isterseniz çocukların beslenmesi için sandviç ekmeği olarak da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Siz izlerken ben de size burada küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. İnanın yorumlarınız beni gerçekten çok mutlu ediyor ve beğendiğiniz videolarımı isterseniz WhatsApp'tan, sosyal medya hesaplarınızdan sevdiklerinize paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim.
Ve size küçük bir hatırlatma daha yapayım. Beni hangi şehirden izlediğinizi, takip ettiğinizi yorumlarda belirtirseniz inanın beni çok mutlu edersiniz. Evet, balon ekmeklerimiz ya da diğer adıyla sandviç ekmeklerimiz sizin de gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Dediğim gibi bu bazlamaları sabah kalkıp çay demlenene kadar hazırlayıp 5 dakika içerisinde pişirebilirsiniz. Sizin de gördüğünüz gibi yapımı gerçekten çok pratik. Sadece kahvaltıda değil, isterseniz hazırlayıp yemeğin yanında, isterseniz kızartmayla beraber, isterseniz kebabın yanında, isterseniz sandviç ekmeği olarak da çocukların beslenmesine hazırlayıp koyabilirsiniz. Ben bu ekmekleri bu şekilde hazırlayıp bazen sandviç ya da bazen tost ekmeği olarak kullanıyorum ve çocuklar inanın bayılıyorlar. Sizlerin de çocuklarınızın çok seveceğini düşünüyorum. Ben sandviçleri yaparken biraz kaşar peyniri, biraz domates, biraz salatalık, biraz marul, birkaç dal da nane kullandım. Sizler de istediğiniz malzemelerle sandviçlerinizi yapabilirsiniz. Videolarımda tarifleri elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ama olur ki aklınıza takılan sorular olursa bana yorumlarda belirtin. İnanın gördüğüm anda dönüş yapıyorum. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.